Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili akrepler, hanımlar, beyler, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bakalım Akrep Burcu hanımlarını ve beylerini neler bekliyor? Aşk, iş, kariyer diyelim. Fincanımızın mesajlarına şöyle bir bakalım. Sizler niyetleri ve dilekleri tutabilirsiniz. Neyse haliniz açıksın falınızda sevgili akrepler, hanımlar, beyler. Kanalıma destek veren, beğeni ve yorum yapan hepiniz güzel gönlünüzün ve kalbinizin karşılığını kat be kat almanız temennisiyle diyelim. İlk kez rastlayanlar abone olarak, zil sesini tüm yaparak benim diğer videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Şöyle diyeyim, kafanızda büyük bir soru işareti var. Şimdi isminde Diyarbakır'ın D'si olan ve E harfi olan bir kişi ile gene isminde E harfi olan ve İ harfi olan bir kişi arasında kalmış gibisiniz. Her ikisi de sizin çok güzel bir arkadaşlık kurduğunuz sanki birileri gibi. Ama sanki adında Diyarbakır'ın D'si olan kişiyle bir gönül bağınız da var. Bayan, pardon, Akrep Burcu beyleri. Seçim yapmak, taraf tutmak zorunda kendinizi hissettiğiniz bir an olacak gibi. O kadar kötü hissedeceksiniz ki kendinizi. Yani onu tutsam arkadaşım, bunu tutsam evet arkadaşım ama zamanında bir gönül bağım olan birisi diyecek gibisiniz. Bunlar aniden parasal bir konuda birbirlerine düşmüş gibiler. Hatta bir taraftan bir taraf kurnazlık yapıp bir rezalet çıkarma durumunda mı oldu? Yani ne kadar kızsanız da böyle tarafsız kalmak zorunda kendinizi hissediyor gibisiniz. Mümkün mertebe bu kişiyi barıştırmak eylemlerine girişeceksiniz ama zor olacak. Çünkü psikolojik anlamda ne yaptığını ne ettiğini bilmeyen, adında D harfi olan biri var gibi. Bu kişi herkesi zora sokuyor. Daha önce birçok kişiyle de polemiğe girmiş. İkisi de bayan bunların ama. İkisi de bayan. Bir yerde oturup düşüneceksiniz. Aman en iyisi ben karışmayayım diyeceksiniz ve en iyisini yapacak gibi gördüm. Evet. Yeni giriştiğiniz bir iş var ama bu iş ile alakalı çok fazla para kazancınız var diyemeyeceğim. Zarardan, kardan çok zararınız var gibi. Neden tek başınıza değil de ortak iş yapıyorsunuz anlamış değilim. Ortaklık yaramıyor size akrepler. Ortaklık hakikaten size kesinlikle yaramıyor. Mutlak surette ortağınızla ya da kar payı verdiğiniz kişiyle bir muhalefette düşüyorsunuz. Dostken düşman olma gibi durumlarınız var. Para yüzünden, maddi konular yüzünden.
Evet, bir kişiyle beraber çalışmak isteyebilirsiniz ama o kişinin kabul edip etmemesi konusunda da bir ters cevap alabilirim gibilerinden kendinizi geri planda tuttuğunuzu görmekteyim. Böyle çoklu dallarla uğraşıyor gibisiniz. Farklı farklı alanlara yöneliyor. Nereden, ne şekilde para kazanabilirim gibilerinden düşüncelere vakıfsınız. İsminde E harfi olan, Trabzon'un T'si olan bir beyefendiyle oturup bir konuşma yapacaksınız. Bu kişiyle uzunca bir yıldır ya karşı karşıya gelemediniz, ya farklı şehirlere düştünüz ya da bilemiyorum iletişim konusunda bir sıkıntı yaşadınız. Eylül ayında sanki, ya Eylül ayında, Eylül'ün ne bileyim 3. haftası da olabilir ya da 3 hafta 3 ay içerisinde bu kişiyle oturup bir konuşma yapacaksınız. Bir iş bağlantınız da olabilir. O size ya da siz ona, bilemiyorum, ulaşım nasıl olacak, bir şekilde bir iletişim olacak ve maddi manevi arkadaşlık, dostluk, yeni kurulacak, yeni başlayacak olan bir samimiyet görülmekte. Böyle sağlık ile alakalı sorunlarınızı ele alıp almama konusunda da kararsızlığınız var. Bekleme enerjisinde gördüm sizleri. Hastane ortamını sevmediğinizden de olabilir. 3 kere 5 kere bir ufak tefek kazalar mı atlattınız? Ufak tefek ama hayati anlamda büyüklük olan. Yani verilmiş sadakan var dediğinizi duyar gibiyim. Siz ya da hanenizden birileri. Bir adağınız var ama. Ya bir, yani kurban demeyeyim de bir kesim yapacaksınız ya da büyük bir hayır işleyeceksiniz. Yani nazardan mı, kötü enerjiden mi, blokajlardan mı bilemiyorum ama musibetler, musibetler ve musibetler. Kimseye zararım yok diyorsunuz ama buluyor adam, buluyor sizi. Bir şekilde sıkıntılar bulmakta. Bir bilezik, bir altın, bir <clears throat> bilemiyorum yüzünden bir takım sıkıntılı ve sancılı geçen böyle bir dostunuzla, bir arkadaşınızla bir durumlar var gibi. Aşılacak ama <clears throat> haksız yere sizi itham eden kişi ya da kişilerle aranıza mesafe koyuyor gibisiniz.
Böyle azmedecek ve başarılara mazhar olacaksınız. Yılmak yok. Şu an küçük paralar, az paralar, minnak paralar kazanıyor olabilirsiniz. Ama sabrınız sayesinde <clears throat> daha yüksek kazançlar da sizleri bekliyor olacak. Böyle sizin kazanç sizin değil, bakın akrepler, sizin değil. Kazançlarınızın peşinde olan birisi var. Bekar olanlar. Sizi yok ölüyormuş, bitiyormuş, seviyormuş gibi görünen birisi olabilir. Yani anam diyorsunuz, ben bununla nereden bir iş yaptım? Çok fazla da değil. Böyle bir iki iş yapmış gibisiniz ama takanaklı anam bu diyorsunuz. Bay ya da bayansınız. Bilemiyorum. Böyle. Bu kişinin zaten böyle şu an için yani halihazırda size yaptığı bir teklif yok ama hani insanoğlu hisseder ya, anlar ya, o yüzden anlamış gibisiniz. Hemen yolları ayırmış gibisiniz bu kişiyle. Yani artık ortak iş mi yapıyordunuz ya da bilemiyorum birbirinize iş mi gönderiyordunuz, ne yapıyordunuz? Böyle sıyırmış görünüyor. Resmen parayla kafayı bozan birisi var burada. Sizi kazanç kapısı olarak görüyor gibi. Ya kesinlikle bu kişiyle bir daha iş yapmayın. Bırakın. Yani işmiş, güçmüş, hiç olmazsa sizinle iş ile alakalı bahane yapıp iletişime geçemez. Kesinlikle paranızda ya da kazançlarınızda gözü olan birisi var. Böyle seni başına tac edecek de birisi var burada. Karşı tarafın adında Ceyhun'un C'si de olabilir. Sizin adınızda da C harfi olabilir. Sanki seni başına tac edecek gibi. Evet, isminizde Manisa'nın M'si olanlar. Çok güzel bir haber sonucu. Böyle mutluluktan havalara uçacaksınız ama biraz değil, bayağı bir de şaşkınlığınız olacak. Yani istek ve arzularınıza birer birer kavuşacaksınız ama birazcık daha zamanı var gibi. Azıcık daha bekleme enerjisinde gördüm sizleri. Çalışmalarınız karşılık bulacak. Yani boşa emek vermiyorsunuz.
İş hayatınız ile alakalı çok fazla uğraşlarınız var, emekleriniz var. Emeklerinizin karşılığını da alacaksınız. Yalnız böyle boş boşuna uğraşan da birileri var. Bakın. Özellikle adında Trabzon'un T'si olanlara çok dikkat edin. Bu kişiler hepsinde böyle bir konu olacak değil. Bazılarınızın adında da Niğde'nin N'si olabilir. Adında ya da soyadında. Bakın. Bazılarınızın da Leman'ın L'si olabilir. Sade şu an değil, geçmişten günümüzde parasal anlamda, maddi anlamda ve manevi anlamda böyle size çöküş yaşatmak için o kadar çok çaba sarf etmişler ki anlatamam. Yani size olumsuzluk yaşatmak için harcadıkları maddi konuları böyle ne bileyim <laughs> yetim doyursalardı cennetlik olmuşlardı. Evet, köklü değişimleriniz olacak sevgili akrepler. Hakikaten böyle kazandıklarınızı etrafınızdaki birileriyle de paylaşacaksınız. Paylaşımcı da bir yapınız var. Hep bana, Rabbena diyen bir kişiliğiniz yok. Sanki bir yere bir şey gönderecekmişsiniz ama bunu ertelemişsiniz. Zaman olmamış, vakit olmamış. Böyle birine bir söz vermişsiniz. O sözünüzü bir şekilde söz ağızdan çıktıysa tutacaksınız. Sanki böyle bir paket ya da bir şey bir yere göndereceksiniz siz. Ama 9 gün içinde olur, 9 hafta içinde olur, ayın 9'u bir vadesinde bilemiyorum. İçerisinde ama. Fırsat bulup da gönderemediğiniz ya da yapamadığınız bir konu var ise bu ay içerisinde bir şekilde bir fırsatını bulup o sözünüzü tutacak gibisiniz. Böyle birazcık asi yapınız olabilir. Tahammülsüzleştiğiniz de görülmekte. Ne kadar hoşgörü içerisinde olsanız da patlamaya hazır volkan gibisiniz sevgili akrepler. Yani bardak damlaya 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 dolmuş durumda. Evet, bir takım olumsuzlukları, olumsuz düşünceleri, negatiflikleri üzerinizden atacaksınız. Karmaşıklıklar, kargaşalar hayatınızdan çekip gidecek. Zaman zaman böyle olumsuz düşüncelere vakıf olabilirsiniz.
Böyle beyninizi, kendinizi böyle farklı hobilere ya da yaptığınız iş ile alakalı olabilir. <clears throat> Yöneltecek gibisiniz. Yeni ortamlar, yeni arkadaşlar. Çok fazla arkadaş yok, arkadaş canlısısınız. Lakin o kadar çok nasıl diyeyim, kazık mı yediniz? O kadar çok yanlışlar mı gördünüz? Bana bunlar bunu yaptıysa, bana bunlar bu yanlışı yaptıysa ben neyleyeyim arkadaşı dostu diyor gibisiniz. Sağlam arka dostluğunuz paha biçilmez bakın. Sağlam dostluklarınız, sağlam arkadaşlıklarınız var. Ama çok fazla arkadaş tutma taraftarı değilsiniz. Az olsun öz olsun. Bu yüzden yeni dostluklar, yeni arkadaşlıklar evet gündeminizde olacak ama herkesle de sıkı fıkı samimi olmayacaksınız. Merhaba merhaba. Bunun dışına çıktığınızda zaten bir takım sıkıntılar olmakta. Bunların sizler de bilincinde gibisiniz. <clears throat> Zaten bunların sizler de farkında olduğunuz için hayatınıza daha fazla karmaşık hale getirmemek için böyle birilerini sokmayacaksınız. İsminde A harfi olan birinden de böyle bir destek gelecek size. Bu kişiden de desteğiniz gelecek. Güvendiğiniz kişiler yüzünden ya da birileri tarafından çok fazla sıkıntıya sokulmak, problemli ve sorunlu işlerin içerisine çekilmek isteniyor olabilirsiniz. İçinize sinmeyen hiçbir işi, hiçbir teklifi kabul etmeyeceksiniz. Yeni başlayacağınız işler ile alakalı büyük bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. Böyle isminde hem E hem İ harfi olan bir beyefendiye çok dikkat edeceksiniz. Bu beyefendi sizin adeta mahvınıza çalışıyor olarak görünmekte. Sıkıntılı. Her gelen teklife balıklama atlamayacaksınız. Başarılı olmanız için, kazanç sağlamanız için değil de böyle sahte yapılan teklifler, bilemiyorum, size sıkıntı vermek için böyle çalışan birileri de görülmekte. Bakın, uyanık olun, dikkatli olun, yoksa büyük bir sıkıntıyı size yaşatmak isteyen kişiler var. Hiç de yabancıları kullanmıyorlar bu konuda. Yani sağlam dostlarınız <laughs> sağ olsun. Yani Rabbim herkese birbirini satmayan dostlar nasip etsin diyelim. Dostçuklardan uzak olmanız temennisiyle. Evet bakalım Eylül ayında kartlarımız neler söyleyecek akreplere. Şöyle bir bakalım. Kartlarımızın mesajları nelerdir?
Bakın, kırgınlıklarınız had safhada. Birilerine karşı gönül koyma, kırgınlık içerisinde olduğunuz durumlar var. Size karşı hata yapan, size karşı olumsuzluk düzenleyen birileri var gibi. Bunlar size verdiği zararın, size verdiği işte sıkıntının ya da kötülüğün, bilemiyorum, bir takım pişmanlıkları var ama biz bu Akrep Burcu beyefendisine ya da hanımefendisine olumsuzluk yaşattık, sıkıntı verdik, kötülük verdik, kötülük yaptık diye değil. Siz bunları anladınız diye, siz bunların farkında ve bilincinde olduğunuz için bir takım pişmanlıkları var. Hani bizler ona bu kötülüğü yaptı isek o bunları sezdi, fark etti, anladı. Bazı olayların arkasında bizim olduğumuzu, bizim Akrep Burcu hanımına ve beyine ne kadar kötülük yaptığımızın hepsinin bilincinde ama halen sessizliğini korumakta diyen, yakalandıkları için ya da yaptıkları kötülüğün farkında olduğunuz için böyle utanç içerisinde olan birileri var. Biz ne yaptık diyorlar içlerinde. Yani sizler Allah'a bırakmışsınız. Hiç kimseye kötülük yapma derdinde değilsiniz. Birilerine kötülük yapma derdinde olsanız zaten kendinizi ne işinize ne gücünüze verebilirsiniz. Bazılarınızın ahı arşı titretecek olarak görülmekte. Sorumluları ya da yapanlar edenler kimse, kimsenin ahı kimsede kalmaz. Boşuna dememişler. Yani kötülük eden kötülük bulur, iyilik eden iyilik bulur. Sizler bir sıkıntı vermeyeceksiniz ama dediğim gibi size fenalık yapan, kötülük yapan, düşmanın düşmana yapmayacağı kötülükleri size yapan birileri olmuş burada. Hiç de yaparken utanmamışlar. Ne kadar biz bu Akrep Burcu beyefendisini ya da hanımefendisini böyle rezalet duruma düşürürsek o kadar iyidir diyen birileri olmuş gibi. Hiç yaparken utanma da yok bunlarda. Hiç arsız arsız, yüzsüz yüzsüz sizin kötülüğünüzü düşünen birileri olmuş. Ama Allah ya, kimin yanında sizi kötü duruma düşürmeye çalıştılarsa o kişilerde bir uyanış olmuş. Bunlar ona bunu yaptılarsa ne evlat gelsin böyle dosttan, arkadaştan ya da yakından diyen birileri de var. Bu yüzden dediğim gibi dost, arkadaş hepsi fasafiso. İhanetlik kokan birileri var. Rabbim her şeyin hayırlısını versin diyelim. Güzel bir Eylül'ü geçirmeniz temennisiyle. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiler, selamlar. Bay bay.